Zalimin hasretle ellerini ısıracağı ve keşke ben Resulullah'a itaat yolunu tutsaydım diyeceği günde senden aman diliyorum. Günahkarların yüzlerinden tanınacağı, saçları ve ayaklarından tutulacağı o gün senden aman diliyorum. Babanın oğlu yerine, oğlun da babası yerine cezalandırılmayacağı o günde senden aman diliyorum. Ve doğrusu Allah'ın vaadi haktır. Zalimlere mazeretlerinin bir fayda sağlamayacağı, onların Allah'ın rahmetinden uzak ve kötü bir menzilde olacağı günde senden aman diliyorum. Hiç kimsenin kimseye faydasının olmadığı, hükmün yalnız Allah'a has olduğu o gün senden aman diliyorum. Aman diliyorum Ya Rab. Ya Rab, dilimi sana yakarışımın lezzeti, sözümü senin hoşnutluğunun serveti, varlığımı sonsuz lütfunun demeti eyle. Ey Mevlam, sen bahşedensin, ben ise dilenci. Dilenciye bahşedenden başka kim merhamet eder ki? Sahte yardımcılar tükenince ve huzur kaçınca, yardımsızların yardımı Rabbim benimle kal. Zihnimle yaptığım zorbalık için ey Rabbim, sözümle yaptığım zorbalık için ey Rabbim, bedenimle yaptığım zorbalık için ey Rabbim, senden af diliyorum. Bağışla beni, bağışla. Kibirle dolaştırma beni, ön yargılarla oynaştırma beni, hayırlıların dostluğundan uzaklaştırma beni, öfkeye bulaştırma beni ey Rabbim.
Allah'ım, masumiyet perdesini yırtan günahlarımı affet. Allah'ım, bedbahtlıkların inişine sebep olan günahlarımı bağışla. Allah'ım, nimetlerini değiştiren günahlarımı affet. Allah'ım, duaların kabulünü engelleyen günahlarımı bağışla. Allah'ım, belalar getiren günahlarımı affet. İşlediğim bütün günahları, yaptığım bütün hataları bağışla. Zikrinle sana yaklaşıyorum ve kendi hürmetine senden şefkat diliyorum. Cömertliğinden beni kendine yaklaştırmanı diliyorum. Bana şükrü öğretmeni ve zikrine ilham etmeni diliyorum. Allah'ım, senden huzu, tevazu ve huşu istiyorum. Ve bana müsamaha etmeni, bana merhamet etmeni ve bana verdiğine beni razı ve kanaatkar kılmanı, beni her durumda mütevazi eylemeni diliyorum. Kurtar beni ey Allah'ım. Çünkü sular canıma kadar girdi. Feryadımdan yoruldum, boğazım kurudu. Kurtar beni ey Allah, kurtar. Rabbimiz, bizleri dua edememe illetinden koru ve hepimizi rızana ve cemaline ermek dileğiyle, korku ve ümitle gece gündüz sana dua edip yalvaran kullarından eyle. Niye öyle yüzün yerde? Hataların aklında hep. Ayıpların, kusurların, günahların aklında. Öyle ki kendi yüzüne bakmaktan utanıyorsun. Utanıyorsun aynalardan. Var olduğuna, nefes aldığına, yaşadığına, bunları hak ettiğine inanamıyorsun. Yüzün yok sanki güzel insanların yanında olmaya. Hele dostlarının yanında. Hatırla, dostların da çoğu kere hatasızlık bekledi senden. Sen de kendinden hatasızlık bekliyorsun.
Hata ettiğinde şaşırdın bu yüzden. Dostların da şaşırdı elbet. Bir türlü yakıştıramadılar sana hatayı. Kim bilir küstüler de. Bilmeden hata etmiş olsan bile bağışlamakta zorlandılar seni. Hele bak, sen bile, sen bile affedemiyorsun kendini. Yanlışından dönsen bile eskisi kadar sevemiyorsun kendini. Şimdiki aklım olsaydı dün ettiklerimi etmezdim diyorsun yana yakıla. Oysa dün ettiklerini etmeseydin şimdiki aklın olmayacaktı ki. Anla ki hata ede ede öğreniyor insan. Kırıp dökerek, düşüp kalkarak sahici oluyor insan. Hata ettiğinde kendi gözünden düşüyorsun, anlıyorum. Günahım, kusurum var diye, ayıbım, eksiğim var diye kendini kendine gözlü olmaktan çıkarıyorsun. Şimdi dön yüzünü Rabbine. Rabbine dön. Bak, bak o ne diyor sana. Hata edebileceğini en başından biliyor. Hata edebilir olduğunu ısrarla söylüyor sana. Ah ki yarattığını bilmez mi Yaradan? Yaratılan bilmese de yaratan bilmez mi ki insan, insan hep, hep hataya kayar insan. Kusurların olabilir, ayağın kayabilir, dilin sürçebilir. Herkesten çok, herkesten önce Rabbin söylüyor sana. Önündeki tuzakları haber veriyor. Ardından düşsen de dönüşünü beklediğini söylüyor. Tutuyor elinden, tutuyor kalbinden, haydi ayağa kalk diyor. Yeni, yeni bir beyaz sayfa açıyor sana. Bağışlayacağını, günahlarını bir daha asla hatırlatmamacasına affedeceğine söz veriyor. Hatasızlık beklemiyor senden. Sadece hata bilmeni, sadece hatanı hata bilmeni istiyor. Ne güzel bir Rabbin var ki, içini kavuran o sessiz pişmanlığı bile özür sayıyor.
Şimdi yokla içindeki o yangını, o tarifsiz aleve bir bak. Bir daha, bir daha bak içine, bir daha bak. Kendini kendinden utandıran, yüzünü aynalardan uzaklaştıran o yangın, o ateş, o köz, içten içe pişmanlığının sesidir. İçinden, o içten pişmanlığı seni senden iyi bilen, sana senden yakın olan Rabbin özür sayıyor, özür diye kabul ediyor. Affediyor. Affederek seviyor, severek affediyor, seve seve affediyor. Üzülme. Rabbin senden kusursuzluk beklemiyor. Ayıpsız olmanı hiç beklemiyor. Günahsızlığı zaten beklemiyor. Hadi çekme ayaklarını güzel yerlerden, yüzünü çevirme güzel yüzlülerden. Kaldır yüzünü yerden. Kaldır yüzünü yerden.